Merhabalar, mutfağıma hoşgeldiniz. Bugün sizlerle harika bir kıymalı makarna deniyoruz. Sıvı yağı koyalım ve içerisine robottan geçtiğimiz büyük boy bir adet soğan ve 100 gram kıyma koyup güzelce kavuralım. Üzerine dolu dolu bir yemek kaşığı domates salçası koyalım ve onu da kavuralım. Sonrasında tuz, kekik ve kırmızı toz biber koyup onu da kavurdum. Üzerine yarım paket mantı makarna koyuyorum. Dilediğiniz makarna çeşidini de seçebilirsiniz. Ve üzerine çıkacak kadar su koyuyorum. Kanalıma hala abone değilseniz abone olarak beni destekleyebilirsiniz. Videomun altına herhangi bir yorum ya da emoji bırakırsanız da bu beni çok mutlu eder. Kapağını kapatalım ve kısık ateşte pişmeye bırakalım. Suyunu bu şekilde çekti ve pişmiş oldu. Gerçekten süzmeden yaptığım makarnalar son zamanda daha fazla hoşuma gitmeye başladı. O yüzden hep demleme usulü yapıyorum. Üzerine kırmızı toz biber ve tereyağı yaktım. Sarımsaklı yoğurt koydum. Ve üzerine de yaktığım tereyağı gezdiriyorum. Kaşık kaşık yiyebilirsiniz. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere.